Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doblo oyunu oynuyoruz. Haydi başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Doblo. Haydi başlayalım. Nerede sürelim? Burada sürelim. Şurada sürelim. Orada neden hep bir ses geliyor? Küfür mü var mı? Küfür mü var lan müzikte? Neyse. Bak yine geldi o. Turbo açma. Elle. Oyunda polis ister misiniz? Arkadaşlar polis olmasın. Arkadaşlar bu bir drift attırma oyunu. Yani arkadaşlar burada drift atabilirsiniz. %0 1 0 1 88 drift yaptık aga. Durun bir dakika arkadaşlar. Şimdi tabloya geçelim. Zamanki gibi çarptı. İzleyen kanalımıza like atsın kardeşim.
Atsınlar.
Evet arkadaşlar. Bir dakika. Lan istediğim şey. Evet. Şimdi geliyorum. Gidiyorum. Bak aracın içine giremiyor muyuz? Abi aracın içine girmek istiyorum. Aha. Turbo. Turbo. Evet arkadaşlar. Şöyle drift atalım. Normal drift. İyi drift. Arkadaşlar iyi drift oldu. Şu anda ne kadar drift atıyorum bilmiyorum ama. Aga drift delisi olduk. Değil mi? Arkadaşlar. Oh. Bayağı drift ettik. Evet arkadaşlar. Hangi araba videoları çekmemi isterseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Hani enişte doluyu sattığım lafı vardır ya. Benim sınıfımdaki lakabım da enişte. Bu arada sınıftaki lakabım enişte. Neyse. Evet arkadaşlar başladık ama bu sefer polisler var. 3 tane polis var arkadaşlar. Nereden geliyorlarsa. Aa!
Aa. Bakın. Turbo. Turbo ablam turbo. Turbo. Lan. Lan. Gebertecekler lan bunları beni. Polis, polis baksana şuralara. Ya kardeşim ne yapayım? Gelin arkadaşlar. Hop. Yeah! <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? Dur bir dakika, bir şunu açıklayabilir mi? Ne oluyor? Adam burada. Dur bir dakika. Arkadaşlar az önce ne oldu? Haritanın dışına mı çıkıyordum? Ha, çıktık bile. Lan gidin siz de başımın belaları. Haritanın da bakın arkadaşlar, harita yeniden döndüm. Ama benim polislerin kurtulmam lazım lan. Ama arkadaşlar polisler ben en gidersem niye gidiyorlar ki? Durun bir dakika. Şöyle. Hop hop. Aa. Haydi arkadaşlar polislerden kaçıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Doblo'yla polislerden kaçmacı oynuyoruz. Ne alakaysa. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Doblo'yla polislerden kaçma oynuyoruz. Daha doğrusu oynamıyoruz. Doblo Drift oynuyoruz. Aga geliyorlar. Kaç. Kaç enişte kaç. Kaç enişte. Bak ben nereye gidersem onlar da geliyor. Lan sıkıştım. Sıkıştım. Sıkıştım, sıkıştım. Gel. Ya kaçın, ne yapıyorsun? İşte böyle. Kaçın. Hayır. Böyle olur işte. <laughs> Arkadaşlar Doblo ters döndü. Ha. Kaç. Kaç enişte kaç. Başarabilir. Kaç enişte. Kaç enişte kaç. Işınlandılar ama. Hile bu.
Yemin ediyorum hile. Vallahi hile. Işınlandılar yanıma. Aa, vurmayın. Bırakın bizi.
Onlar sen vuruyorsa sen de onlara vur.
Ya kardeşim işe yaramıyor ki. Vallahi doblo kazık gibi arabamız var ama polisleri yenemiyoruz. Lan ama bu oyunda şey var. Hile var lan. Işınlandılar direkt yanıma. Yüzümüzü kaybedince direkt yanımıza ışınlanıyorlarmış. Aga. Hayır. Polis beyler.
Ben şimdi saldırmanın çuvalını
O sen saldırır. Dur ver.
Lan polis.
Ne? Ne? Ana! Yalnızlar aga geliyorlar. Aga şimdi bizim yanımıza ışınlanırlarsa var ya büyük zorladık. Teker teker. Ne?
Gönderdim onları.
Olsun. Işınlanabilirler. Arkadaşlar eğer arkadaşı hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Arkadaşlar eğer bu videoya 3 like gelmezse bu polisler beni öldürecek. Neyse arkadaşlar. Ben burada polislerden kaçıyorum. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.